Olay saat 15 sıralarında Gazipaşa İlkokulu'nda meydana geldi. İddiaya göre akli dengesi yerinde olmayan Ömer Çelik elinde bıçakla okula girmek istedi. Okul bahçesinde elinde bıçakla şahsı gören öğretmenler tedbir amaçlı öğrencileri okul binasına alarak kapıları kilitledi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri Çelik'i etkisiz hale getirdi. Aynı şahsın geçtiğimiz yılda aynı okulda aynı eylemi gerçekleştirdiği öğrenildi. Veliler çocuklarının psikolojilerinin bozulduğunu belirterek okullarda güvenlik görevlisi olması gerektiğini söyledi.
Evet, benim çocuğum da ikinci sınıf öğrencisi bu okulda. Geçen sene de aynı şey yaşandı. Elbette ki korkuyoruz. Aynı şeylerin yaşanmasını tekrar etmesini istemiyoruz. Gereken önlemlerin alınmasını istiyoruz. Çünkü geçen sene birebir şahit olmamışlardı elindeki o kesici alete, o olaya. Ona rağmen 2 aya kadar bir travma yaşadık. Sürekli korktu. Arabayla bile arka yoldan geçerken endişe içerisindeydi ki bugün elinde bıçakla birebir görmüş. Ne kadar sürer bilmiyorum bu korkusu.
Evet, çocukların beden eğitimi dersinde dışarıdayken yaşanmış. Bence okullarda artık bir güvenlik görevlisi gerekiyor. Giren çıkanları hani başıboş gibi oluyor. Öğretmen nöbetçiler oluyor ama sınıflarda, ay, okul bahçesinde. O da yeterli olmuyor bence. Öğretmenin güvenliği açısından, öğrencilerin güvenliği açısından okullara artık güvenlik görevlisi gelmesi gerekiyor.